En azından 1.6 kral yani, tamam mı? Yani Hitmachine açıkçası kaba düşüncem buydu benim. Yani hani şey değil yani o süreçte şimdi Melih öncesindeki süreçten bahsediyorum. Düşüncem oydu yani. Abi madem biz oynatalım Sezgin abiyi benim kafamda. Sezgin abiyle de konuşuyorduk yani. Melih öncesindeki dönemden bahsediyorum. Ardis zamanında koç değil miydi bilmiyorum. İstese oynar mı şu an? Emin değilim ya. Bence oynamaz. Bir dönem evet Hüso'yu Nets'ten ya Nets'le birebir kıyasladığım dönem vardı. O dönem gerçekten Hüso'nun modu, morali, oyuna olan tutkusu, hedefleri, her şeyle birlikte Hüseyin benim için takımın en büyük yıldızıydı. Ama maalesef Melih'in gelişiyle bir rol adaptasyonu konusunda çok sorun yaşadı Hüseyin. Ve kendini hiçbir daha eskisi gibi bulamadı maalesef bana göre. Ya bir de oyun dışında ilgilenmesi gereken çok şey oldu diyeyim ya. Çok bir yorum yap.